Günaydın arkadaşlar. Bugün de mesaimize Hasdere'de bu avokado bahçemizde başladık. Artık cemrelerin düşmesiyle beraber yeni dönem gübreleme ve ilaçlama dönemimiz de başlıyor arkadaşlar. Açığa ekilmiş meyvelerimizde, sebzelerimizde de, özellikle meyvelerimizde geldik, kontrolümüzü yapıyoruz. Eksikleri görüp bunun doğrultusunda bahçemizde gübrelemeye başlayacağız arkadaşlar. Avokado çiçeklenme dönemi çok hassas dönem arkadaşlar. Bu dönemlerde ilaç ve gübrelemeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yan tarafta mango arkadaşlar. Başka bir üreticimizin göründüğü gibi soğuk dönemin zararlarını burada çok çok rahat görebiliyoruz. Yukarıdan kurumaya başlamış bitkilerimiz. Bahçemizde yeni dikilmiş avokadolarımız da var. 2 yıllık olanlar da var arkadaşlar. Artık bundan sonrasında da bu bahçemizdeki bu gelişmeleri, avokadolarımızdaki gelişmeleri de izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar.
Dengesiz durumda göründüğü gibi arkadaşlar. Bu ekilmiş, kurumuş, tekrar dikilmiş. Yani düzenli bir gübreleme yapılmamış öncesinde. Geçen sene geç dönemde mantar uygulamalarla başlamıştık bu bahçemize. Şimdi dönemin başlangıcında arkadaşlar sil baştan, daha doğrusu her şey planlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Çünkü meyve bahçeleri de sebze bahçeleri gibi bir süreklilik isteyen, devamlılık isteyen bir durumdadır arkadaşlar. Onun için biz de gübrelememizi, ilaçlamamızı ona göre yapacağız. Çeşitten çeşide bu tür farklılıklar çok daha fazla oluyor bahçelerde. Çok yerde üstüne basa basa söylüyorum. Maalesef bu bahçemizde de aynı şekilde derin dikimler var. Bunlar bizim önümüzde en büyük engel arkadaşlar. Bu torf toprağı seviyesinde olması gerekiyor. Derin olduğu zaman bitkilerimiz gelişmekte zorlanıyor arkadaşlar. Avokado çok nazik, narin bir bitkidir. Bunu da göz önüne almakta fayda var. Evet arkadaşlar, bahçemizin durumu bu. Bunu ilerleyen dönemlerde beraberce izleyeceğiz.